Evet sevgili izleyiciler, Frankfurt'tayız. Frankfurt'a çok yakın, hemen Offenbach. Offenbach zaten bizim ülkemizin vazgeçilmez bir yeri. Çünkü sokak zaten İstanbul'un bir köşesi gibi. Buradaki insanlarımız vızır vızır, tüm iş yerleri hep böyle sanki Türkiye, İstanbul'un bir köşesi dedik ya. Onlardan birisi de sevgili Salman Şiringöl. Salman Şiringöl, Mallorca Kafe'nin sahibi ve birçok da iş yerleri var. İlk önce sevgili Salman Bey, bir kendinizi tanıtın. Sonra da soracağım sorular.
Ekin Bey, önce <clears throat> buraya geldiğiniz için çok teşekkürler. Ben Salman Şiringül, 1989'da Almanya'ya geldim.
Nereden?
Kahramanmaraş Pazarcık ilçesinde Kızkapanlı köyünden. Yolculuğumuz bura oldu. Frankfurt'a indik. İşte o günden beri buradayız. Hayat şeylerimize uğraşıyoruz yani. Geldik geleli kendi işimle uğraşıyorum. Burada bayağı döner yerler falan açtım. Döner imalatı açtık.
Yani ilk geldiğinde hemen böyle bizde vardır ya bizim sevgili izleyiciler. Yani dönerimiz meşhur. Almanya'nın her köşesinde baktığımız zaman döner. İlk geldiğinde yani böyle
Geldiğimde bir gastronomide çalıştım, yani bir kafede çalıştım. Baktım ben dedim niye kendime çalışmayayım? Ondan sonra kendim bu sefer bir şeyler yapmaya çalıştım. İlk önce bir döner yerini açtım. Döner yerinden tabii bir imalata başladık. İmalat kısa bir sürdü. Daha sonra içecek işine başladım. İçecek işinden sonra 2-3 tane kafe açtım.
şu anda elinde 3 tane yer var. Hepsi de Offenbach'ta ve birbirine çok yakın. Hemen ana merkezde.
Hepsi şu an genellikle ana merkezde. Biz bütün halka hizmet ediyoruz yani. Bizim mesleğimiz esas odur. Vatandaşlarımıza hizmet etmek. Bu bizim ruhumuzda var yani. <laughs> Bizim ruhumuz.
Burası da çok güzel, böyle bahçe çok güzel ya. Yazın çok keyifli.
Çok gerçekten çok güzel bir yer. Yani Bahçeli şehir merkezinde olan bir yer. Bahçesi var. Millet de geliyor yani. Arkadaşlarımız geliyor. İşte tanıdıklar, Almanlar. Hepsi geliyor burada oturuyor yazın. Televizyonu seyrediyorlar. Kahvesini içiyorlar rahatlıkla.
<laughs> Şimdi tam kaç yıldır buradasınız?
Ben şu anda 89 demek 31 senedir buradayım.
31 yıl yani.
Bir yıl buradayım. Ben küçük yaşta hem siyasete de katıldım yani. Yabancılar Meclisi'ndeyim. Kreis Offenbach, Neu-Isenburg şehrinde. Benim dördüncü dönem oluyor. 4 dönem Yabancılar Meclisi'ndeyim. Orada da halkla, yani biz bir köprüyüz böyle insanlarla. Orada da halka hizmet ediyoruz. Burada da halka hizmet ediyoruz yani gastronomi olarak.
Devam ediyor mu?
Şu anda devam ediyoruz.
Var mı hedefte işte bir politikacı?
Şu anda hedefimizde tabii kendi şeyimize göre vardır. Hedefler tabii olmaz yani
Hedef olmasa zaten politikaya soyunmayız der.
ne politika olur ne iş olur. Onun için hedeflerimize <laughs> daha ileri gitmek için başaracağız. Bunu tabii insanlarla başaracağız, vatandaşlarımıza başaracağız.
Gençlere öneriniz ne olur? Gençler ne yapmalı şu dönemin gençleri?
Ben gençlere diyorum ki kendi işinizi yapın bir. İş konusunda kendi işinizi yapın. Öğrenin, yapın. Ve siyasete girin. Siyaset çünkü olmadan burada olmaz.
Burada siyasete girmeleri lazım. Maalesef bizim buradaki gençler bir türlü siyasete giremiyor. Yani bu eksikliğimiz var Avrupa'da. Biz bu gençleri gerçekten yetiştirmemiz lazım ki gençler siyasete girdi mi biz de iş yaparız.
Ama önce eğitim, yani üniversite, master, ne bileyim artık.
Önce eğitim tabii. Eğitim olacak tabii. Eğitimsiz hiçbir şey olmaz zaten. Her şey eğitimden geçiyor yani. Eğitim oldu mu iş de olur ve siyaset de olur yani. Ama bunlar maalesef bizde eksik ama olacaktır yani. Biz bunu başaracağız yani. Onun için Yabancılar Meclisi'ndeyiz ve onun için hep başarmaya çalışacağız ve onu da yapacağız inşallah bir gün.
Ne güzel. Şimdi burada Offenbach'ta da sokakta baktığımızda çok az Alman var. Hep yabancı ve Türk.
Ya genellikle bu Offenbach'ta Almanlar gitmişler başka şehirlere. <clears throat> Buraya yakın olduğu için iş sahası, havaalanı falan hep genellikle yabancılar buraya yerleşmiş ve gittikçe çoğalmış. Avrupa ülkelerinde mesela Polonlar, Bulgarlar hepsi buraya yerleşmişler. Burada biraz iş konusu daha fazla olduğu için hepsi buraya yerleşmiş. Onun için yabancı burada baya fazla yani.
Peki Pazarcık'a gidiyor musun?
Pazarcık'a genellikle senede bir iki sefer giderim. Antep'e giderim. Genellikle Antep'te de oturuyorum yani. Antep'te arkadaşlarımıza hepsine selamlar olsun. Pazarcık'taki köy.
Yakın mı? Pazarcık mı Antep'e yakın?
Biz ikisinin arasındayız. Hem Pazarcık hem Antep arasında. Yani genellikle Antep, Pazarcık. Bizim yolumuz öyledir yani.
Köye gidiyor musun?
Köye gitmez olur mu? Zaten tabii.
Var mı ev? Kim var orada?
Ya babam orada, annem orada. Anne, baba, bütün akrabalarım hepsine selam ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi yolumuz nereye?